Neden en fazla göz çevremiz kırışır?
Göz çevremiz ne kadar güzel değil mi? Bütün duygularımızın ifadesi, gözler kalbin aynasıdır. Göz çevresi de buna dahil. Çok güldüğümüz zaman hayat boyunca ne kadar çok güldüysek aslında şu bölgede o kadar kırışıklık görüyoruz, hissediyoruz. Ne kadar çok kızdıysak ya da gözlerimizi şu şekilde korumaya aldıysak bu iyi göremediğimiz için olabilir. Ya da gözlerimiz çok açık renklidir, güneşten, dış etmenlerden çok rahatsız oluyoruzdur. Şu aradaki çizgilerimiz derinleşir. Çok şaşırma ifadesi yapıyorsak ya da göz kapaklarımız biraz düşük ve o yüzden biz istemsiz olarak kaşlarımızı kaldırıyorsak yine alın çizgilerimiz çok belirginleşir. Bunlar mimiklerin ifadesi. O yüzden bazı insanlarda daha erken, bazı insanlarda daha geç ortaya çıkabiliyor. Ama bir önemli sebebi de anatomik yapı olarak göz çevresindeki cilt çok çok ince. Cildin altında onun kusurlarını kapatacak bir yağ dokusu yerine göz kapağımızı kapatmayı ve mimiklerimizi yapmayı sağlayan kas doku var. Bu nedenle de hareketler direkt yansıyor ve incecik olan cildimiz kırışıp çatlayabiliyor. Bu sebeple de önlemlerimizi daha erken almamız gerekebiliyor göz çevresinde.